Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Fuarı nasıl buldunuz?
Ee, çok süper, aydınlatıcı, bilgi verici. İnsanlar faydalanıyor. Bu fuarı düzenleyenlerden teşekkür ediyoruz. Ee, ayağımıza geldiler, zahmet ettiler. Teşekkür ediyoruz.
Kimin için geldiniz fuara?
Kızım,
Evet, hangi bölümü tercih edecek? Verdi, kararını verdi mi?
kızım diş hekimliği istiyor.
Güzel.
Onunla ilgili e, araştırıyoruz şu anda.
Hangi...
Biraz ücretli kısma doğru kayıyor tabii puandan dolayı.
Hı hı.
Ee, yalnız e, orta kesim insanlar için biraz sağlığın ücretleri çok artmış bu sene. E, diş hekimliği
Ne kadar istiyorlar?
yani ortalama iki yüz bin liranın üzerinde. Evet, yıllık sadece eğitim ücreti.
Oo.
Bununla ilgili e, hayat şartlarına uygun bir şekilde üniversiteler e, orta kesim, memur kesimine biraz insaf ederlerse onlara daha çok minnettar kalırız.
Abi bu nedir ya? iki yüz bin sadece okula veriyorsun. Bir o kadar da zaten çocuğa vereceksin.
Evet, veremiyoruz, veremiyoruz. Tek maaşım ben devlet memuruyum. Bu nedenle tabii ki zor veremez.
Normal vatandaş da veremez, siz veremiyor.
Ee, bu mesela yüz, yüz bin civarı olsa belki hani bir okul ücreti gibi aylık taksitler halinde verilebilir. Bununla ilgili bunun bu şekilde dönüşüm yapacağına eminim. Çünkü e, Türkiye'de eğitim ücretleri bu yıl çok yükseldi abartılı bir şekilde.
Uçmuş.
Uçtu. Bu uçuşu o üniversiteler görecek, geriye dönüş yapacaklarından eminim. Ama geriye döndüklerinde de öğrencilerin e, bulamayacaklar bu sefer de. Bir sürü kontenjanın bu yıl eğitim ücretlerinin pahalı olmasından dolayı tabii e, diş hekimliği, eczacılık ve e, tıp için söylüyorum.
Doğru.
E, çok yüksek olduğu için dolmayacak kadrolar mesela seksen bin, elli bin ve yüz bin sınırları var. elli bini dolduramayacak bir sürü üniversite ve öğrenci boş kalacağı için gitmek isteyip elli binlik dilime girip kırk bin mesela otuz beş bin, kırk bin, kırk beş bin sıraya giren bir öğrenci tıp isteyip ama ailevi şartlardan dolayı o tıp fakültesini okuyamayacağı için bir dahaki seneye kalacak. İşte bunun önüne geçmek için ücretlerin biraz düşürmesi gerekiyor. Makul bir şekilde burslarla, teşviklerle bu şekilde bir e, karar almaları gerekiyor. Yoksa tıp fakülteleri ve diş hekimliği fakültelerin büyük bir bölümü boş kalacak.
O zaman ikinci tercihi bekliyorlar.
Özel vakıf, vakıf üniversiteleri için kastediyorum, kamu değil. Hani ikinci tercihi yine boş kalacak. Çünkü fiyatlarını düşürmedikleri sürece insanlar oraya gitmek istediği halde, benim kızım gitmek istediği halde ben yıllık iki yüz bin lira parayı veremiyorum. Yön-
Abi iki yüz bin sadece vereceksin, bir o kadar da daha bir de para vereceksin.
Tabii. Evet, evet iki yüz bin, iki yüz on bin lira para. Yani bunu veremediğim için bir dahaki seneye kalacak. Burada kesinlikle e, bu vakıf üniversiteleri bu ücretleri geri alacaklar ama iş işten geçmiş olacak.
Doğru.
Ben buradan acizane bir e, önerim var üniversite sevgili buradaki bize yardımcı olan üniversite yetkililerine, senatörlerine. Burada e, fiyatları tekrar gözden geçirip en azından ikinci tercihlerde biraz fiyatlarını, tabii birinci haksızlık olur bu seferde. Yani daha tercih vermesi zamanı gelmedi. Bu sürede e, fiyatlarını güncelleyebilirler. Bir yılını hem öğrencinin hem de kendilerinin yatırımları var, kendilerinin okula büyük emekleri var, öğretmenleri var. Boş kalmaması için E, fiyatların tekrar gözden geçirmelerini arz ediyorum.
Teşekkür ederiz. Fiyat haricinde başka neler dikkatinizi çekti?
Ya bu üniversiteler çok güzel, eğitim altyapıları güzel, ülkemiz gelişiyor, memleketimiz gelişiyor, büyük bir heyecan var. Gençlerimiz dinamizm dolu. E, hepsinin gözlerinde ışıldıyor, ışıl ışıl. Ülkemizin e, ileri medeni seviyede bir ülke olması için gençlerimizin hepsi eğitim ve okuma aşkıyla yanıyorlar. Bunlara da e, bu üniversitelerimizin yönetimlerinin e, buna biraz katkı bulunması lazım. Çünkü devlet üniversiteleri haricinde vakıf üniversite, devlet üniversitelerinde işte otuz bine kadar tıp fakültesine girebiliyor. Tıpla, e, diş hekimliği falan bu şekilde, ama diğer üniversitelerde, vakıf üniversitelerine yönlenmek istiyoruz ama cebimiz yönlenmiyor. Beynimiz gidiyor, cebimiz gitmiyor. Gidemiyor yani. Bunun çözümü başka bir şey yok. Burada çünkü güzel, eğitim güzel Türkiye'de. Bütün üniversiteler çok güzel. Yani şimdi bu Başkent Üniversitesi'ni gezdik, TOBB'u gezdik. Çok güzel üniversite buralar. Gerçekten tavsiye edilecek bir üniversite ama TOBB veya Başkent Üniversitesi, benim kızım mühendisliği de istiyordu mesela. Parası yüksek. Dön, kafasını döndürüyordum aslında.
Mühendislik ne kadar istiyorlar?
Ya mühendislikte paraları çok. Şimdi onları artık anlatmayayım üniversite ama
İnsan dışı paylası geliyor fiyatlar duyunca.
yani evet, çünkü biraz esneyip esneseler çok iyi öğrenciler ellerinden kaçırmayacaklar.
Ankara için mi tercih yapacaksınız?
Tabii Ankara içinde, Ankara dışında okutmama imkan yok. Ankara içindeki paralı vakıf üniversitesine okutamıyorum ki Ankara dışında nasıl okutacağım?
Doğru.
Hayat şartları belli zaten.
Doğru.
Ama okumak istiyor gençler. Buna da biraz ee, öncülük edilmesi lazım. Çünkü ülkemiz hızla büyüyor. Mühendislik alanında, e, savunma sanayi alanında, ticaret alanında biliyorsunuz ülkemiz e, dış ticaret e, büyük bir ihracat fazlası veriyor yıllardan beri, yani dış ihracatla ilgili.
Gelişiyor ekonomi olarak, evet.
Çok gelişiyor tabii. Büyük rekorlar kırıyoruz. Bu rekorları da bu gençlerimizin sayesinde oluyor bu. Üretime yöneliyorlar, üretiyorlar. İşte şurada Ostim Teknik Üniversitesi var.
Evet.
Orhan Bey'i otuz senedir tanırım, Orhan Aydın Bey'i. Kendini adamış bu işe. Orhan Aydın Bey kendini bir tekniktir, kim, makine mühendisidir mesela. Bu Orhan abi burada para kazanmak için yapmıyor bu Ostim Teknik Üniversitesi'ni. Ülkeye katkı sağlamak için savunma sanayinin bel kemiği şirketlerin tamamında Orhan abinin emeği vardır. Orhan Aydın, Ostim Başkanı, Ankara'da, Türkiye çapında saygın bir adam.
Bayağı da biliyorsunuz.
Tabii tanıyorum.
<laughs>
Adam burada anlatıyor şimdi. yetmiş beş yaşına gelmiş, tekniği anlatıyor, ekonomiyi anlatıyor. Yani e, uzay sanayini anlatıyor, savunma sanayini anlatıyor. Kendi oraya bir üniversite kurmuş. Para kazanmak amacıyla kurmadı bu adam burayı.
Doğru.
Ülkeye hizmet etmek için kurdu. Ben biliyorum. Çünkü maddi durumu çok iyi oradan falan. Ve kendisi burada birebir öğrencileri anlatıyor yani. Bak bu büyük bir olay aslında yani. Ostim Başkanı Orhan Aydın e, işte on yedi on sekiz yaşındaki bir öğrenciye e, bir makine mühendisi olduğu zaman, bilgisayar mühendisi olduğu zaman ne olacağını, ileride ne olacağını. Çünkü adam çekirdekten yetişti ve bu büyük bir tecrübe. İşte bu fuarın bu onu anlatıyorum yani. Buradaki oluşumda bu adamların burada bulunması çok güzel.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.